Şimdi tedbirul menzil, yani ev yönetimi, yani aile. Bizim Türklerde bu ocak olarak geçer. Ocak, yani bir ocağın etrafında şekillenen, birbiriyle dostluk, muhabbet ilişkisi bulunan, e, aynı ortamda yiyip içen bir yapıyı ifade ederken, e, bugün bizim ilkesel olarak aileden maksadımız şunu netlikle ortaya koyalım. Yani bir taş bina, bir betonarme yapı ve kabaca bir ev değil. Aile şöyle tanımlanıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir tanım. Evlilik ve kan bağı ile oluşmuş karı, koca, çocuklar ve kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu aynı gaye ve hedeflere yönelmiş ve birlikte yaşam süren toplum içindeki en küçük yapı olarak tanımlanmakta. Tanımı şöyle biraz açalım. Aile evlilik ve kan bağı ile oluşmuş. Evlilik karı-koca arasındaki ilişki evlilik bağıdır ama çocuklar arasındaki ilişki kan bağına dayanan ilişkidir. Bu şekilde oluşmuş. Devam ediyoruz. Karı koca, çocuklar ve kardeşler arasındaki ilişkilerin oluşturduğu ve ailenin belki de en spesifik özelliği aynı gaye ve hedeflere yönelmiş. Hayattaki e, mutlu olma amaçları bir, yani aynı şeylere sevinen ve aynı şeylere üzülen yapısal bütünlük olarak ifade ediliyor ve birlikte yaşam süren toplum içerisindeki en küçük yapı taşı.